Burası çok pis ya.
Tuvalet burada. Yerde böcekler var.
Kırıntı ya.
Böcek.
Böcek abi böcek o, oynuyordu.
Bir tuvalet, fırın, ekmek, imalathanın bitişinde. Arkadaşlar kabul etmiyoruz. Böyle bir şey biz müsaade etmiyoruz.
Bu şekilde olursa artı bu hamur böyle olursa bu fırını mühürlerim. Ruhsatını iptal ederim buranın.
Ben geldiğimde eldiveninde yoktu, başlığında yoktu, önlüğünde yoktu.
Kalorifer böceği var. Gümüş böceği var. Böcekleri tanıtalım. Kalorifer böceği, gümüş böceği ve karınca.
Çeşit çeşit böcekler.
Arkadaş burada sen gıdayı nasıl üretiyorsun? Burası pislik. Hayır, pislik içinde burası.
Başınızda da boneniz olacak. Bonesiz arkada imalatta çalışmıyorsunuz.
Koku alıp gidiyor başını ya. Yerde patatesler. Yerde sürüyor. Şuna bak. Şu ortalığa bak. Bir de bunları insanlar yiyecek yani.
Bak açık konuşuyorum. Burayı mühürleyin.
yüz doksan eksik.
Burada ilgili arkadaşlar sağlam bir tutanak tutalım. Biz buranın kapamasını vereceğiz.
Bu ne? Ya. Gıda kodeksine uygun değil bunlar.
İthamları silmek için de kulak çöpü kullanılıyor.
Mikrop üretiyor.
Bir önceki günden
Böyle olmaz zaten. Bunu direkt dökelim çöpe.
Bakın buralarda da örümcek ağası, pislik.
Burada böcekler var.